Ayşegül Doğan podyumda.
İçiyor muyum içinden? Düşünüyor musun sen de? Beni görmek istiyor musun? Sudan bir sebeple dolaşıyorsun içimde. Ateşten bir rüzgar gibi. Sana kim izin verdi ki? Aşkla çöz beni diye. Her sabah çiçek gibi açılan o gözlerini görmenin sihrini
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, benim bir güzellik merkezim var. Bugün açılışı var. Açılıştayım ben de.
Tamam, gel bakalım.
Olacak ay dolunay.
Gülay.
Bunun çok güzel ama ceketini beğenmedim. Biraz çok büyük göstermiş seni.
Yaş olarak mı?
Genel anlamda biraz büyük göster. Pantolon ama güzel olmuş. Makyajın, saçın güzel. Genel anlamda güzel bir havan var ama şu ceket olmadı bence.
Ya.
Nihal.
Ee, ben de tam tersi ceketi <laughs> beğendim. Payet olmasına rağmen öyle ışıl ışıl. Pantolonu beğenmedim. Senin fiziğini kötü göstermiş. Kadifemsi.
İşte orada oturuyorum sabahtan beri, belki esnemiş olabilir mi acaba?
Yani ilk çıktığında çok durum parlak değildi. Bir de senin bu böyle yerinde duramayan yürüyüşünle <laughs> çok komikti.
Ay, ayaklarım kaydı biraz önce, düşecektim de beklerken.
Sinem.
Yaşını evet büyük göstermiş.
Ben kendimi büyük göstermeyi seviyorum. Yaşımdan olgun olduğum için olabilir.
E orada da aynı yorum yapıldı. Ona niye tepki yok da buna şimdi var?
Kim? Ha, Gülay'a mı?
Evet, arkadaşın diye mi?
Gülay sana... <laughs> Ay, Öykü Hanım.
Aa, olmuyor ama.
Ay Gülay yeni geldi diye olabilir. Gülay evet, ben kendimi büyük...
Olmuyor ama.
Ha şimdi Gülay söylemek istiyorum. Bir şey söyleyecektim de söylemiyorum.
Devam et Sinem.
Hayır ben neyse. O ş- abiye bir kıyaf.
Yo, Gülay'a da söylerdim de hani üst üste gelince benim damarıma basılmış oluyor. Bir kere de acıtmıyor. Bir de söyleyen kişiye de bakıyorum ben biraz.
Aman da damarına basılsın sen. Sen herkesin damarına bas zaten. Biz sana hiçbir şey
Basarım.
Ayşegül'cüm biz de zaten senin kime takık olduğunu yaptığın yorumlardan anlıyoruz şimdi.
söylemeyelim.
Gördüğün gibi Gülay'la
Çok net bir insanım.
Aynen.
gayet iyisin. Demek ki buradan bunu anlıyoruz.
Yo, şu anlık. Ne?
Doğru teşhis. Ben de söyleyen kişiye baktığım için yorumlarım o şekilde oluyor genelde.
Ama seninki benimkiyle hiçbir zaman aynı durum olmuyor Çiğdem ya. Sen sana bir şey söylemeden de yürüyorsun. Sabahın köründe bana yürüdüğün gibi yani. Daha bir şey yok, ortalara attın kendini mesela.
Neyse Sinem.
Ya o çantayı pek anlayamadım.
Örneklendirmek gerekirse. Ya çantayı zaten almayacaktım.
Süet bir çanta. Bir sözüm bitsin ama lütfen ama ya.
Aman beni taklit etmekte hiç üstünüze yok ya.
Öf.
Kendimi podyumda birkaç tane görüyorum.
Seni niye... Şu yemin ediyorum dünyada iki kişi kalsın seni asla taklit etmem.
Kendimden podyumda birkaç tane görüyorum. Sen asla asla deme yani.
Taklit edeceğim en son insan bana ne diyor?
En azından bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah. <laughs> Yine başladım böylelere lafa bak.
Etmeyin ya.
Evet.
Gülüyorum sadece. Lafım bitmiyor, edemiyorum ki bir şey.
Ne dediğini anlamadım zaten.
Bir bekle de lafım bitsin.
Bak çok hızlı arka arkaya söylersen tamamlarsın.
Bu kıyafetin üstüne o çantayı anlamadım. Bize diyorsun ne mana diye. Evet, ne mana olmuş.
İşte bak nasıl taklitsin.
Süet çanta olmamış yani ona spor bir çanta.
Nasıl taklitsin.
Çok büyük göstermiş. Ee, pantolonu da beğenmedim. Saçının da üstünde çok hareketli.
Beğenme. Çok umurumdaydı yani.
Saçın da olmuyor. Bugün beğenmedim genel anlamda seni.
Hazır mısın Ayşegül?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Güle güle. Ayşegül Doğan, ayakkabı doksan dokuz lira, pantolon doksan dokuz lira, çanta altmış lira, ceket iki yüz lira.
Nereye gidiyorsun Ayşegül?
Benim bir güzellik merkezim var. Onun açılışı var. Oradayım.
Ay, cuma şıklığı yapmışsın bugün.
Ya.
Payetler, pullar içinde.
Aslında öyle yapmak istemedim de hani biraz öyle olmuş.
O boynundakini sevmedim. Ceketin kollarını hiç sevmedim. Ee, o cekette ben böyle buraya kadar işlemeli cekette nefret ederim. Böyle küçük ceketlerde böyle hırka gibi.
Ah.
Onlar daptaracık olur ve tuakar. Tuakar kol olması lazım. Evet, evet, evet. Kadife ile tabii ki payetin bir araya gelmesi çok güzeldir. Ee, fakat pantolonun da arkadan yürürken arkası kısa sanki yere vuruyor. Yorum yaptılar mı sana arkadan? Ben o ara meşguldüm.
Şey arkasını anlamadım. Kısa, boyu mu kısa?
E, pantolonun paçasını ben ne bileyim öyle gördüm. Ha, biraz aşağı indir.
Çok topladı yukarı. Heh, o biraz topladı, düzeltemedim diye olabilir belki.
Evet, evet. Evet, evet. Ben pantolonu beğendim ama üstünden emin değilim. Sana çok fazla bir payet o.
Hı hı.
Yani bu pantolonla çok fazla, çok böyle bağırıyor. Ne bir fiyonk, kelebekler mi var üstünde?
Dezen.
Değil, yok desen.
Bir şey var ne bileyim.
Dezen ha.
Böyle sanki hani şey asma yaprağı gibi olur ya. Onun gibi galiba.
Hmm.
Onun gibi mi? Göremiyorum ki.
Ay üf, bir fenalık geldi içime, niye bilmiyorum. Evet, saçın falan çok güzel. Biraz fazla buldum.
Hı hı.
Pantolonunu beğendim ama bluz fazla. Altı.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ben beğendim seni Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun. Pantolon zaten kadife ince, güzel yakıştı.
Hı hı.
Ee, üzerindeki ceket evet birazcık daha dar olabilirse e, şey olabilir şey belinde.
Hı hı.
Belinde birazcık daha aynı. O zaman daha iyi olurdu. Ama bütün olarak güzel görünüyorsun. Ee, nereye gidiyorsun?
Teşekkür ederim. Kendi açılışım var. Güzellik merkezi açılışım. Oradayım.
Ha, güzellik merkez açılış.
Hı hı.
Gayet güzel, ga- gayet şık. Sevdim ben de. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
O pantolon seni şişman göstermiş Ayşegül.
<laughs> Benim bacaklarım çok kalın ya.
Kadife değil mi o?
Evet.
Ee, ceketin de böyle bir seksenler, kalemim çalınmış ha.
Bu ne biçim kombi? Teşekkür ederim. Teşekkürler.